Da bozmayın. Ara olsa da biz de söylemeye devam edelim.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Yiğidim aslanımı bir Maçkalı'dan dinledik. Rahmetli Volkan Konak'tan. Bir Maçkalı istiyor diye dinledik. Mehmet Murat Çalık. Hastalığına rağmen, gördüğü, görmesi gereken tedaviye rağmen, iyi bakılması, iyi beslenmesi, stresten uzak durması gerektiğine ilişkin hastane raporuna rağmen halen uğraştırıyorlar. Bugün İstanbul Adli Tıp'a geldi. Maalesef şimdi şu dakikalarda İzmir'e doğru yine nakil aracında yolda. Mehmet Murat Çalık bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını, tahliye edilmesini, sağlığa kavuşmasını temenni ediyoruz. Mehmet Murat Çalık'a, Maçka'nın yiğit evladına yürekten bir alkış yolluyoruz. Memlekette halinden memnun olan pek az. AK Parti'nin üst yönetim kadroları, onların akrabaları, yandaş müteahhitleri falan. Bir dokun bin ağ işit millette en büyük şikayet AK Partili kadın seçmende evladının aldığı eğitimden memnuniyet inmiş %21'e. Türkiye ortalaması %18. Eğitim ve adalet %20'nin altında bütün anketlerde. Ve bu hafta sonu 1 milyon aileyi tedirgin eden LGS sınavının sonuçlarında 719 tane birinci çıktı. Geçen yılın tam iki katı. Ailelerin içine kurt düştü. Soruları var, yanıt bekliyorlar. Buna efendice yanıt vermek, yüreklere su serpmek, tahkikat başlatmak, sonucunu şeffafça paylaşmak yerine Milli Eğitim Bakanı olacak zat Önce geri zekalıyı anlatır gibi anlattım dedi. Sonra LGS'den pis kokular gelmiyor, CHP'li belediyelerden geliyor dedi utanmaz. Sonra şimdi çıktı, sınav bitmeden soruların WhatsApp gruplarına dağıldığını kabul ediyor. Sınav bitmeden soruların PDF'lerinin havada uçuştuğunu biliyor ama halen daha bir burnu büyüklükle, hadsizlikle hem millete hem Türkiye'nin birinci partisine hakaretler yağdırıyor. Hiç yuğlamayın, yuğlamayın. Aha da bu da Kartal sözü olsun canlı yayında. Bütün Türkiye'nin önünde. Yusuf Tekin, o yüce divan kurulacak. Yüce divanda yargılanacaksın. Yargılanacaksın. Çocukların babasının alın terini çaldınız. Ama çocuklarımızın geleceğini çalıyorsunuz. Hesabını yüce divanda vereceksiniz. Söz veriyorum, yargılatacağız onları. Güldür güldür iktidara geliyoruz. Tükeniyorlar. %30'un altına düştüler. Yalnız kaldık, zayıfladık dememek için ittifakta olmadıkları partilere ittifak ortağıyız diyorlar. Onlar da yalanlıyor. Ey Tayyip Erdoğan, bundan sonra bu yolu tek başına gideceksin. Arkanda kimseyi bulamayacaksın. İşlediğin ve işlettiğin tüm suçların hesabını vereceksin. Tüm suçların. Bir tek şey söyleyelim. Kartal'dan Türkiye'ye seslenelim. AK Partili olmak, üyesi olmak, delegesi olmak, oy vermek suç değildir. Biliriz ki torun mülakata girecek üye yaparlar. Sosyal yardım alınacak üye yaparlar.
Nüfusunu ele geçirirler, bilmeden üye yaparlar. Meydanlar AK Parti'ye tepki gösterince Tayyip Bey diyormuş ki aman aman iyi oluyor. Millet korkar, yine açlığa yoksulluğa rağmen döner bize oy verir. Buradan bütün AK Partililere sesleniyorum. Hırsızlar korksun, yolsuzlar korksun. Hiçbir suçu olmayan Anadolu insanı korkmasın, korkmasın. Seçimden sonra AK Parti'nin suça bulaşmamış, haram yememiş, sadece partiye üye olmuş, oy vermiş tertemiz insanlarına tertemiz beyaz bir sayfa açacağız. Sadece CHP'lilerin değil, hepsinin yüzünü güldüreceğiz. Karnını doyuracağız. Emekli maaşını arttıracağız. Sendikalı yapacağız. Kimse korkmasın. İki önemli husus var. Onları söyleyeceğim. Biri bize yolsuzluk yapıyor diyenlerin kendi kendilerine söyledikleri bir şey var. Mutlaka duyulmalı. Sonra hatırlatmayınca unutuluyor. Bir boykot listesi vardı, onu konuşalım mı? Ben NTV'nin yerinde olsam canlı yayına geçerim mesela şimdi. Bir 5 dakika içinde. Şimdi sonra da bugünkü bir gelişme üzerine birlikte çok tarihi bir şey konuşacağız. Çok böyle bugün olan bir şey ama geçmişi, bugünü ve yarınıyla. Önce Hatay Hassa. Muhalefete bu kadar baskı yapanlar AK Partili belediyelerin önceki belediye başkanının sonrakine, Malatya'da şimdiki Büyükşehir AK Partili öncekine söylüyordu. Hatay Hassa'da ise önceki bugünküne diyor. Diyor ki Hatay'ın önceki belediye başkanı Mehmet Karataş, mevcut AK Partili belediye başkanı Selahattin Çolak hakkında Mal almadan fatura kesiyor. Akrabalarına para transferi etti. İlçeyi soydu. Erdoğan'a sesleniyor. Hırsızlar, faturacılar kol kola geziyor. Bir adam yumurta, tavuk çalsın, aynı gün içeri atarsınız. Koca belediyeyi soydular, niye harekete geçmiyorsunuz diyor. Ey Erdoğan, bak burada gizli tanık yok, iftiracı yok. İddiaları ben söylemiyorum, senin belediye başkanın söylüyor ve halen daha kimse parmağını kıpırdatıp da Hatay'ın Hassa Belediyesi'ne bir kenardan olsun bakmıyor. Malatya'ya bakmıyor. Dünya kadar yolsuzluk dosyasını önceki dönem için Ekrem Başkan 37 tane verdi. Süleyman Soylu el koydu. Kimse sayfasını bile açmıyor. 97 tane bozuk doğumun babası, 97 tane yolsuzluk dosyası savcılar açmıyor. Buradan bütün Cumhuriyet savcılarına bir kez daha sesleniyorum. Bu kadar muhteşem bir ünvan olmaz. Atatürk bizlere Cumhuriyet ünvanı vermedi. Ne milletvekilinde var, ne eczacıda, ne doktorda, öğretmende dahi yok. Ama size Cumhuriyeti koruyun diye, Beytülmal'a el uzatanın elini kırın diye yetkiler verilmiş ama Tayyip Erdoğan'ın korktuğu rakibine bir tane delil olmadan gizli tanıkla, iftiracıyla saldıranlar ispatlı, şahitli, adamın kendi söylediği yolsuzluğun üstüne gitmiyorlar. Ya Cumhuriyeti koruyun ya o ünvanı bırakın kardeşim. Bu meydanı yayınlayanlar var. Bir de Kartal'a sırtını dönenler. Kartal'a yüzünü dönenleri, bu muhteşem geceyi yayında verenleri, haberini yapanları bir yürekten alkışlayalım. Parayı biz